Herkese merhaba arkadaşlar, ben Selçuk. Yopmail hesapları göstereceğim. Yopmail hesapları alacağım falan falan da. Öyle de şey. Bir tane yopmail hesabım var sadece. Onu vereceğim size. Ama çekilişte olacak. Çekilişte olduğu için kanala abone olup kanala abone olup like at, like atın, yorum yazın. Yoruma katılıyorum yazın tabii ki de, o en çok güzel şey. Şey yazın, katılıyorum yazın. Tamam, o zaman tamamdır. Yopmail hesabım şu. Landi yirmi bir. Ama bunu çekilişte vereceğim arkadaşlar. Unutmayın abone olmayı ve like atmayı. Hiç unutmayın bakın. Hiç. Tamam mı? Şimdi hesaplar bakalım, hesap çalalım falan falan. Kunduyu çalamıyoruz artık ya. N K K'yi deneyeceğim ben nereden? Ya da N K K'yi dem denemiyorum. Bilmediğim şey C D R. C D R inşallah banlı değildir ya. Banlıysa çok kötü olacak ya. Vallahi ya. Banlı çıkmasın Allah'ım. C D R hemen bakalım. Şuradan çıkalım. Yok mu? Yok mu ile girelim. C D R'ydi evet. C D R. C D R. C D yok. C D F mi? C D R'ydi değil mi? C D R'ydi hatırlıyorsam ya. Evet evet. Oo. Olmadı. Çıkmadı. Zaten hiç hücre kimliği çıkmış olmadı. Dur bir dakika. Biz başka bir şeye mi girdik yoksa? C D R. Bundan çıkalım, bu yanlış. Hangisine girelim? M M U D Mut Mut et yok mail nokta com. Yok mail mi oldu? Yok yok mail. Mut hemen bakalım. İnşallah bansız çıkar ya. Ban, banlı çok oluyor. Hesap kilitli de oluyor ya. Mut. Mut deme lan. İnşallah odur. O değilse başka bir şeydir. Lan gir artık ya. İnternet. İnternet kötü ya. Heh. altı yüz yirmi altı beş yüz elli beş. Unutmayın. altı yüz yirmi altı beş yüz elli beş. altı yüz yirmi altı beş yüz elli beş. altı yüz yirmi altı beş yüz elli beş. Bakalım inşallah düzgün bir hesaptır. İnşallah kilitli değildir Allah'ım.
Kilitli değil. Kilitliymiş lan. Abi neden hep girdiğim hesaplar kilitli oluyor ya? Kaç kupaymış? sekiz bin. Oh, İmdat. Haram hesap. Zaten girilmedik hesabı. Yani girilmiyor. Girilmiyor. Başka bir şey deneyelim. G M G M C G M C et yopmail nokta com Yopmail. Çarpılmış yopmail. Yapmayın. Yopmail nokta ya yopmail nokta com G M C hemen bakalım. G M C G M C G M C G M C G M C G M C G M C G M C G M C G M C. Evet, G M C otuz bir kişi. Burayı görmedik sayın lütfen. sıfır yirmi dokuz sekiz yüz altmış beş sıfır yirmi dokuz sekiz yüz altmış beş sıfır yirmi dokuz sekiz yüz altmış beş sekiz yüz altmış beş. Girdiğimde bakalım inşallah bansız çıkar ya. Ban çok oluyor. Hadi. Ya kilitli ya. Of. Hep kilitli hesap mı olur kardeşim ya? üç bin kupaymış, azmış lan. Osuruklu Şaziye. Arkadaşlar bu hesap, yani şu hesap anam ya, bu hesaba girdim ya. Bu hesaba girdim ya. Neden giriyorum ben bu hesabı? Bu hesabı sildim. Çekiliş hesabını da göstereyim hemen. yirmi bin kupa ya. Çekiliş hesabını göstereyim hemen. Görün. Çekiliş hesabı bak. Çok güzel karakterleri var. Şöyle. Oo, Pandanita. Haydut Colt. Defans oyuncusu bu. Jesse. Oyuna başka cihaz bağlanıyor ya. Ya niye bağlanıyorsunuz kardeşim? Burada yopmail gösteriyoruz. Nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık? Nerede nerede nerede? Ha, Brock'ta. Retro Brock. Klasik Dynamike bedava. Ya abi ya. Kardeşler. Ya yeter. E, Tikte hiçbir şey yok. Öğrencimiz var. Suda hiçbir şey yok. E, Suda işte. Ya abi. E, lütfen beni bırakır mısın adam? Nerede kalmıştık? Büyücü bal. O büyücü Barley, kırmızı büyücü Barley var. İyi. <sighs> Ben size yopmayını gösteremem. Olmaz.
Amber varmış bakın.
Apply cold water to that burn.
Ya da göstereyim mi lan? Selon var.
Invisibility.
Bakın. Ya abi. Ben hemen başka hesap bulmaya geçeyim. Tamam mı arkadaşlar? O birisi biri. Tamam. Ben başka bir hesap bulmaya çalışayım. Gördünüz değil mi? Tamam alın o zaman. Bunu alacaksınız sadece. Bunu alacaksınız, tamam mı? İnşallah hızlı geçmişimdir oğlum. Çekiliş oğlum bu. O olsun. K olsun. Bir de yeni kuşumuz geldi. Papağan çok tatlı ya. Çok tatlı. Onun için bir like atın. Lütfen. Ee, bir de T olsun. O K T et yopmail nokta com. Ee, hemen O K T'yi deneyelim. O K T. Hemen deneyelim O K T. Kuzenim alayım mı lan? <laughs> Supercell I D girişi hemen bakalım. Merhaba, altı yüz yirmi bir dört yüz kırk beş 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 dört yüz kırk beş dört yüz kırk beş. Tamam. Hesap iyidir inşallah. Bansız çıkar ya da kilitsiz çıkar. Çok istiyorum. Hadi. O sonunda. Uyuf. Güzel hesap lan. Ah. Güzel hesap ha. Güzel güzel. Kostümlerine bakalım.
Too pretty for pain. That'll teach you. Golden Robots, baby. My mind is clear. El Primo!
Mega kutuda arıyorlarmış. İyi.
Triangulation rocks the nation.
Frank yeni çıkarmış galiba.
Chew on this.
Bibi varmış. Edgar var lan. Çok güzel hesap. Sprout Spike en sevdiğim şey lan. Spike.
Wowza! It's party time!
Gale'la Surge varmış. Bu kadar yani. Bu kadar. Bu kadar mı gerçekten? Birazdan videomuzu bitirelim. yedi bin sekiz yüz kupaymış. Ben bunu sekiz bin kupa ederim. Ve bay bay arkadaşlar. Hepinize bay bay. Kendinize iyi bakın. Bye.